Hadi sizi içeri koyayım hadi. Hadi. Şşt. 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 Hadi. Şşt. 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 Akçadağ. Evet. Bulgur, bulgur kaynıyor. Ohe ohe ohe. Şşş, hadi sizi buzluğa koyayım hadi. Hadi. Şşş, şşş, şşş. Şşş, şşş, şşş. Hadi annem hadi. Hadi. Hadi küçük annem hadi. Gel. Gel. Ohe ohe ohe. Annem. Takşim. Takşim. Koca anam gel. Hadi. Hadi bakayım. Sizi içeri koyayım hadi. Gel. Ohe ohe ohe. Samanlık. Kiraz ağaçları. Ceviz çetilleri, fasulyeler, narlar, furmalar, salatalıklar, bamyeler, domatesler, turp, ceviz ağaçları, incir, yığılmış ot. Hadi. Hadi içeri koyayım size hadi. Ohe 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 ohe. Oho oho oho. Evet, kesme ağacı. Ho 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 ho. Hadi bakayım hadi. Hadi hadi annem hadi. Hadi.
Hadi bakalım kuzluğumuza koyalım. Hadi. Hadi bre. Hadi hadi.
Kapıyı çekiye veriyor ya, ikinci açıldığını öğrendiler. Bir veriyorlar.
Hadi. Hadi hadi. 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 <laughs> Çok sevimlisin, çok. Akıllı kızım benim, akıllı. Akıllı kızım benim. Hadi bakalım içeri hadi. Hadi bre. İçeri girin hadi. Hadi. Hadi kuzluğunuza girdiniz. Hadi bakayım. Anam anam anam. Anam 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 anam. Şunun tatlılığına bak anam. Anam. Maşallah. Büyük teke. Çanlı geçi. Tavuklar burada. Tavuklar burada hepsi. Tavuklar da buraya girmiş. Şiş, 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 şiş. Boncuk geçi. Çok güzel. Şimdi kaspalığını açıyoruz. Şu zincirini de takalım. He, çıkmasınlar. Andırın Cambaz Kızıloluk Köşşan mevki. Hemen Dırıl Dağı var. Karşımızda büyük bir dağ. Burası dağın etekleri. Burası Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesi. Cambaz köyüdür. Kadirli'ye altmış yetmiş kilometre civarında. Andırın'a da aynı şekilde elli kilometre vardır.